Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında bir konuşma yaparak şehit, gazi, yaşlı ve engelli vatandaşlara sağlanacak ücretsiz ulaşım konusu hakkında bilgi vermişti.
Devlet demiryollarının şehir içi ve şehirler arası hatlarında, deniz yollarının şehir içi ve şehirler arası hatlarında, belediyelerin şehir toplu taşıma araçlarında bu vatandaşlarımız ücret ödemeden seyahat edebileceklerdir.
Engelli vatandaşlar için yapılması planlanan bu atılım hakkında Başbakan Erdoğan'ın söylemlerinin üzerine kamuda çalışan engelliler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Genel Başkan Yardımcısı Tulgay Hasar bir açıklamada bulundu.
Sayın Başbakanımızın engelli açılımı da fevkalade sevindirici bir umuttur. Çünkü sosyal devlet engellisine sahip çıkan ilkesini yaşatmış durumdadır. Bugün bir ulaşımda engellilerimize imkan tanınması engellilerimiz açısından